Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan arkadaşlarıyla birlikte yeni görüntüler geldi. Ben bu görüntüleri sizi video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ı da her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar şimdilik sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.